Katar merkezli Al Jazeera'de organize suç örgütü lideri Sedat Peker'in Birleşik Arap Emirlikleri yetkilileri tarafından gözaltına alındığına ilişkin bir iddia yer aldı. Al Jazeera'de Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan'ın Katar'a yaptığı ziyaretin değerlendirildiği analizde, organize suç örgütü lideri Peker'in Birleşik Arap Emirlikleri yetkilileri tarafından gözaltına alındığına ilişkin bir iddia yer aldı. Peker'in Birleşik Arap Emirlikleri yetkilileri tarafından gözaltına alındığına ilişkin iddia şöyle aktarıldı: Abu Dhabi Veliaht Prensi Şeyh Muhammed bin Zayid Al Nahyan'ın geçen ay Ankara'da Erdoğan'la görüştüğünde milyarlarca dolarlık yatırım anlaşmalarının da aralarında bulunduğu birden fazla anlaşma imzalamalarıyla ufukta bir çözülme görüldü. İki ülke arasında ilişkilerin ısındığına ilişkin başka işaretler de var. Suriye'deki terör gruplarını finanse etme suçlamasıyla 2018'den bu yana BAE'de tutuklu olan Türk iş adamı Mehmet Ali Öztürk, serbest bırakıldı ve Türkiye'ye döndü. Dubai'den paylaştığı, üst düzey Türk yetkililerle ilgili skandal suçlamaların yer aldığı sansasyonel videoları paylaşan mafya lideri Sedat Peker'in Birleşik Arap Emirlikleri yetkilileri tarafından gözaltına alındığı belirtiliyor. Peker'in Türkiye'ye iade edilebileceği belirtiliyor. İki ülke arasında ilişkilerin ısındığına ilişkin başka işaretler de var. Suriye'deki terör gruplarını finanse etme suçlamasıyla 2018'den bu yana Birleşik Arap Emirlikleri'de tutuklu olan Türk iş adamı Mehmet Ali Öztürk, serbest bırakıldı ve Türkiye'ye döndü. Dubai'den paylaştığı, üst düzey Türk yetkililerle ilgili skandal suçlamaların yer aldığı sansasyonel videoları paylaşan mafya lideri Sedat Peker'in Birleşik Arap Emirlikleri yetkilileri tarafından gözaltına alındığı belirtiliyor. Peker'in Türkiye'ye iade edilebileceği belirtiliyor.